Sevgili İbrahim abinin eleştirilerini dinledim. Birincisi, yani birincisi son derece bu konularda hassas davranmaya çalışıyoruz. Galatasaray değerlerini, Galatasaray'ın geleceğini de göz önünde bulundurarak en sıkı şekilde korumaya çalışıyoruz. Galatasaray'ın değerlerinden bir tanesi de büyüklerine saygı, küçüklerine sevgi. Bunun içerisinde affetme duygusu vardır. Ve Galatasaray'ın da tüm oyuncularının bir aile olduğunu unutmamak lazım. Bir aile içi meseleyi sert bir şekilde kesmektense taraftarların, işte tarafların birbirini buluşturmak, birbirlerinden özür dilemeleri ve bu özürün kabulü vasıtasıyla halletmek aslında kesip atmaktan daha zor olandır. Biz Galatasaray'ın geleceği için zor olanı seçtik. Burada da farklı görüşlere saygı duyuyorum. İkinci konu ise çok üzüldüm. Torba. Hayır, yani o çok yok ama bir nevi torba geliyor dediniz. Torba gelmiyor. İsterseniz her konuyu genel kurula getiririz. Hiçbir problem yok. Buraya da getiririz. Zaten bunu gösterdik ama şimdi önümüzde yapılacak iki genel kurul, olağan genel kurul, sonrasında tekrar kapanma gelir mi gelmez mi bilmediğimiz bir dönem. Her yapılan genel kurul üyelerimizi bir nebze olsun riske attığımız bir genel kurul. Dolayısıyla burada çok kritik olmayan konuları birleştirerek bunu da oraya koymak istedik. Burada Galatasaray'ın işleyişiyle ilgili bize hızlı karar alıp Galatasaray'ın problemlerini çözme kabiliyeti getirecek yetkiler istedik. Ve daha önce eleştirdiğimiz şeyde yapmamaya özen gösterdik ama anladığım kadarıyla dışarıdan görünüşü öyle değil. Eğer öyleyse keşke yazarken sizi de çağırsaydık. Ben arkadaşlara bir bir yazın dedim. Hepsini net anlatın dedim. Satmaları çıkarın dedim. Satma maddesi asla olmasın dedim. Hani ama iyi niyetimizle yapabildiğimiz en uygun kelime bu oldu. Bu vesileyle daha önce onaylanmış Galatasaray Genel Kurulu'ndaki bir önceki benzer yetkiyi de hepinizin takdirine sunuyorum. Yani dolayısıyla bu bizim iyi niyetle getirdiğimiz konunun torba şeklinde algılanmış olması beni çok üzdü. E, çünkü böyle bir niyetimiz yok. Üçüncü konuya gelince bütçe konusunda size katılıyorum.
Bu benim en büyük sıkıntım. Bütçeleri en az gerçekleşen kadar iyi tartışabiliyor olmamız lazım. Ama maalesef mevcut tüzüğümüzde gerekli değişikliği yapana kadar buna bir çözüm bulmamız mümkün değil. Bu tüzük değişikliğini de önemli maddeler var biliyorsunuz. Hepimizin, kimsenin itiraz etmeyeceği dört beş önemli madde var. Bunlarla beraber buraya zaten ilk fırsatta getirmek istiyoruz. Eğer bir kongre hakkım varsa bugün iki bin yirmi genel kurul olan genel kurulda alacağım yetkiler için değil, tüzükte yapmamız gereken acil değişiklikler için kullanmayı ve üyelerimizi oraya getirmeyi tercih ederim. Teşekkür ederim.